Hocam bu online derse başlayacaklar ay, ayın başında.
Hocam oyunculuk online olsun mu?
Oyunculuk nasıl online oluyor ki lan?
İşte hani misal.
Tababet, tıp eğitimi de online olur gibi yani. Şimdi neşter ne?
Psikoloji açıldı.
Senin elin, hastanın şeyi çek. Bağırsağı çek, or çekiyor musun? La böyle online eğitim olur mu?
Hocam açık öğretim psikoloji açıldı ya.
Nasıl? Şey, açık havada mı yapıyorlar? Başlayayım, açılışı nasıl yapalım? Yani şey.
Darbukayla niye yapmıyorsunuz?
Çok mantıklı.
Değil mi?
Böyle ne yapıyoruz darbukayla?
Çok güzel.
Açılıp kapanıp kapanamayacağım.
Tam getireyim darbukayı.
Okulların açılıp açılması.
Dur burada ses çıkmıyor. Şöyle yapalım. Abi bu, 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 dur bakayım. Şöyle oluyor.
Bir yandan gidip dans etsenize.
Okulları açmak üzere yola çıktık. Açıyoruz. Aç, aç, aç. Böyle oldu mu? Tamam.
Evet hocam. Çok güzel oldu.
Tamam güzel. Tamam onu da yaptık. Şey...
Aslında her videonun açılışı darbukayla olsa <laughs> nasıl olur?
Abi darbukacı baryam gibi ya.
Niye? Olabilir.
Kablosu yok.
Biz, biz programda ne söylüyorduk ya hocam?
Neyi?
İlk bu Halk T V'de.
Çarşıdan aldım.
<laughs> Çarşıdan al.
Nasıl hatırlıyorsun bunu ya?
Göz hareketiniz var.
Çarşıya vardım, kayısıdan aldım. Çarşıya vardım, kayısıdan aldım. Gazın haberini dayısından aldım. Yaptım, bunu koydum yani.
Biz de dünden, dünden hazırmışız ritmi. Utanmasak A K P.
Akabelle yaptık ama yalan bolan değil ya.
Evet hocam.
İyi miyiz abi?
Ne bu, biz hiç görmedik daha.
Ben biz de görmedik. Bozuk parası olan var mı yanında?
Online'da yapacak mıyız?
Online yapıyoruz zaten. Online bizi yaptı. Çekmiyoruz değil mi lan? Daha kayıtlı değil.
Yok.
Açarım peki. Tamam güzel oldu. Lafları unutacağız ama. Şimdi kim gel ya. <laughs> Ama güzel değil mi lan? Yani final çekerken aklımıza geldi.
Güzel hocam.
Efendim merhabalar, iyi akşamlar, sevgiler, saygılar. Bütün kamuoyunun, bütün Türk ulusunun ve bilhassa öğrencilerin, velilerin beklediği önemli açıklamayı biz yapacağız. Evet, siz kimsiniz diye sorabilirsiniz. Ben muhterem, bu da yardımcım, yardımcı muhterem. Beraber efendim bu önemli açıklamayı şimdi özgür irademizle hiçbir yerden etkilenmeden ve bilhassa muhterem, değerli vatandaşlar, bilhassa bu pandeminin sıkıntılarını, problemlerini gayet kolaylıkla ve başarıyla dünyadaki tüm ulusları sollayarak birincilikle bu meselenin altından kalkmış bir ülkenin değerli muhteremi ve yardımcım olarak sizlerle karşılaşmaktan ve bu müjdeyi vermekten büyük mutluluk ve onur duyuyoruz. Rahat olun, ferah olun, gönlünüzü rahat tutun. Her şey mükemmel, her şey güzel, her şey fevkalade, her şey kontrolümüz altında. Böyle bak, kontrolüm altında her şey. Her şey kontrolüm altında benim. Daha çok şeyler kontrolüm altında gösteremiyorum. Bravo, bravo, tebrik ederim, bravo. Biz bu vatan, memleket, millet için çalışıyorum, alın teri döken insanlarız. Dolayısıyla rahat olun, müsterih olun. Ve şimdi bütün öğrencilerimizin ve velilerimizin hararetle, hasretle ve heyecanla, merakla beklediği konuya hemen açıklık getiriyoruz. Okulları açıyoruz kardeşim.
Pandemiyi falan ben. Değil, ağzıma bir şey kaçtı. Evet. Pandemiye e, biz çünkü açtık buraları, açtık buraları. Her şeyi hallettik, okulları açıyoruz. Okulları efendim Allah'ın inayetiyle Ağustos'ta açıyoruz. Ağustos, Ağustos'un birinde açıyoruz. Ağustos'un, bu ayın kaçı bugün? Geçtik değil mi? O zaman Temmuz'da açıyoruz. Okulları tem...
Beyefendi Temmuz bitti Temmuz.
Temmuz bitti efendim, Temmuz biter, önümüz Ağustos, Ağustos yerini Eylül'e bırakır ama biz okulları açmaya kararlıyız. Değerli muhteremler, değerli öğrenci velilerimiz ve öğrencilerimiz, okulları biz evet Eylül'ün, hatta Ağustos'un lan tamam ben gönlümden geçti, gönlümden Ağustos'un son günü açıyoruz. Oh! Hı, ne oldu? Ya şunu açma telefonu ya.
Karşısında kim var?
Hadi pardon, ne diyor?
Ha vallahi
Aa, <laughs> evet ben şey okulları Ağustos'un şeyinde açıyoruz dedim. Efendim biz şimdi şöyle bir düşündük, tasarladık. E, bir an serin kanlı düşününce okulları bizim Eylül'ün ilk haftasında açmamız gerektiği hususiyetinde ortak bir kanaat oluştu aramızda. Biz okulları Eylül'ün ilk haftası açıyoruz. Açmakta
Eylül'ün kafası
E, evet. <laughs> Eylül'ün ilk haftası dedik ama şöyle bir geri çekilip de büyük fotoğrafı çok moda ya. Ben de kullanayım mı o lafı? Büyük fotoğrafı görünce anam dedik biz o zaman bunu okulları Eylül'ün ilk haftası değil ne diyor, ne zaman açalım? Eylül'ün sekizinde açalım anasını. Eylül'ün sekizinde açıyoruz. Evet. Eylül'ün sekizinde açıyoruz okulları. Ay, ay, yok. İşte Eylül'ün sekizi dedim. Şey diyor. Hani belki ne bileyim sekiz uğursuz bir rakam. İşte herkese göre uğurlu bir rakam. Bak on üçünü de açmıyoruz. Uğursuzluk getirir diye. Allah korusun pandemi yükselir, bulaş riski artar diye. Eylül'ün onunda açıyoruz. Onuna kadar. Onunda açılmış oluyor. Okullarımız onunda açıldı. Hadi kapat. Ne öyle odan ne?
Evet.
Ne?
Efendim siz direkt iletin.
E, e.
Heh.
Oh ne güzel küfrettiniz efendim. Sağ olun. Tabii ağzınıza sağlık. Tabii anlaşıldı. Efendim e, biz o zaman okulları okulları Ekim'de açıyoruz. Açılırsa Ekim'e kadar açılmakta. Şimdi efendim biz şansa inanırız. Şans bizim için mutluluk getirir, şans yeni kapılar açar. Efendim bu pandemi denen bela var, Allah bizden uzak tutsun, muhafaza eylesin. Pandemiden de korunmak için bir miktar şansa ihtiyacımız var. Şimdi efendim elimde gördüğünüz gibi bir bozuk para var. Muhterem yardımcım sen de bakıyorsun. Şimdi bu bozuk parada, şimdi yazı gelirse okulları açıyoruz. Bak yazı çünkü yazı, yazı yazmak değil mi? Okulları ondan açıyoruz. Tura gelirse açmıyor, şans bu. Atıyorum şimdi. Hop! Ne geldi? He?
Tura geldi.
<laughs> Demek ki ne yapalım? Okulları açamıyoruz. E tura geldi. Şansı, şansa bakalım, şansımıza bakalım. Okulları açamıyoruz. Heh.
Ama bunun iki tarafı da Tura.
Ya sen de ne konu konu konuşuyor bu konuşuyorsun ya? Ne bağlı Allah'da darphaneden, bu da şans. Darphaneden iki tarafı tura gelen para çıkmış. <laughs> Bana da inandırıcı gelmedi. Topla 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 kapat dükkanı. Hadi masayı yerine koyun. <laughs>